Merhabalar. Şimdi sizlere bana ait bir yöntemle yaptığım poğaça tarifi veriyorum. Yapımı hem kolay hem de klasik poğaçalarla aynı malzemelerden yapılan ancak yiyenlerin bunun içinde ne var, nasıl yaptım bunu dedikleri bir poğaça tarifi. Tek fark küçük basit ayrıntılar. Şimdi yapımına geçelim. Yoğurma kabına ılık süt, ayçiçek yağı, şeker, tuz ve yumurtayı ekleyip karıştırıyorum. Unun üzerine mayayı da ekleyip harmanlıyorum ve çok fazla yoğurmamaya dikkat ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlayıp bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Bir saat sonra mayalanma işlemi tam gerçekleşmeden eritilmiş margarin ya da tereyağının yarısını hamura ekleyip katlıyorum. Daha sonra hamuru yayıp tereyağın ya da margarinin kalan diğer kısmını ekliyorum. Bundan sonra katlayarak, sündürerek ve alt üst ederek tereyağını hamura yediriyorum. Hamuru çok fazla homojen olarak yoğurmamaya dikkat ediyorum. Kat kat açılmış poğaça hissi veren bu dokuyu kaybetmeden hamuru toparlayıp iki saat mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanan hamuru tezgaha alıyorum. Katlarını kaybetmemesine dikkat ederek hamurla fazla uğraşmadan ince bir rulo yaparak küçük poğaça bezeleri kesiyorum. Bezeleri yuvarlamadan olduğu haliyle ve oklava kullanmadan parmaklarımla güçlü bir şekilde bastırarak açıyorum. Bu işlem sırasında bezelerin düzgün ve homojen açılmamasına dikkat ediyorum. Böylece her bir poğaçanın içinde bir kabarcık oluşuyor ve çıtır etki yaratıyor. Açtığım bezelere peynir ekleyip hamurla fazla uğraşmadan tek hareketle kapatıyorum. Yağlanmış tepsiye dizdiğim poğaçalara yumurta sürüp üzerine çörek otu serpiyorum ve en az yarım saat mayalanması için bekletiyorum. Tepside mayalanan poğaçaları soğuk fırına verip yüz elli derecede pişiriyorum. Poğaçalar pişti.
Yapışık ve basık olmayan, her birinin içinde boşluk olan ve kabarık, hem çıtır hem yumuşak, kat kat açılmış gibi ve ağızda dağılan poğaçalar hazır. Yapan herkese kolay gelsin. Sevgiyi, barışı, emeği ve adaleti çoğaltalım. Afiyet olsun.